Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, sekiz Ocak Çarşamba. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. İç kesimlerde sis ve pus, diğer kesimlerde ağırlıkla parçalı bulutlu hava hakim olacak. Şimdi haberler. En düşük S S K ve Bağ-Kur emekli maaşı, yüzde on beş nokta yetmiş beş artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu. Emeklilerin büyük bir kısmı, en düşük sınır olan on iki bin beş yüz lira maaş alıyordu. En düşük emekli aylığı alan dört milyon kişi, toplam emekli sayısının dörtte birini oluşturuyor. TÜİK, yıllık enflasyonu yüzde kırk dört nokta otuz sekiz, bağımsız araştırma grubu ENAG ise yüzde seksen altı nokta yetmiş altı olarak hesaplamıştı. Asgari ücret, akşam saatlerinde yapılan ani bir toplantının ardından yüzde otuz zamla yirmi iki bin yüz dört olarak açıklanmıştı. Türk İş'e göre, Aralık ayına ait açlık sınırı yirmi bir bin seksen üç lira. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı ise altmış sekiz bin altı yüz yetmiş beş lira. TÜİK verilerine göre, sürekli yoksulluk oranı yüzde on üç nokta yedi olurken, her on kişiden neredeyse altısı borçlu. P K K lideri Öcalan'la bir araya gelen DEM Parti vekilleri, Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan ile, kayyum atanan Mardin B B'nin başkanı Ahmet Türk, siyasi partilerle görüşmeye devam ediyor. C H P lideri Özel'le bir araya gelen heyet, daha sonra DEVA ve Y R P ile görüştü. Özel, mecliste tüm siyasi partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon kurulmasını istedi. Heyetin, önümüzdeki hafta Edirne cezaevinde Demirtaş'ı ziyaret etmesi bekleniyor. İmralı'daki ikinci görüşmenin bu ay olması planlanıyor. DEM Parti'nin eş genel başkan yardımcısı Tayyip Temel, Öcalan'ın İmralı'daki görüşmede Demirtaş için bu tartışmanın tam ortasında önemli bir aktördür. Kimsenin asla şüphesi olmasın, dediğini söyledi. B B C Türkçe'ye konuşan yönetici, Öcalan'ın DEM Parti'ye gönderdiği mesajı, ödediğimiz bedelleri, bizim özverimizi gören ama daha fazlası gerekiyor diyen bir mesaj, sözleriyle anlattı. Kabine toplantısının ardından konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, L G B T meselesi, ailenin varlığına yönelik en ciddi tehditlerin başında gelmektedir diyerek, iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti. Doğurganlık hızının düştüğü Türkiye'de, nüfusun yirmi ila otuz yıl içinde azalacağı öngörülüyor. iki bin yetmiş beş yılında, Türkiye'de her üç kişiden birinin yaşlı olması bekleniyor. Biranın ardından, rakı, viski, cin, vodka ve tekila gibi yüksek alkollü içkilere zam yapıldı. İçki ve sigaradan alınan Ö T V'ye, enflasyon oranında yüzde yedi buçukluk zam yapılmıştı. bir on sekiz Temmuz tarihlerinde, otuz ikinci kez düzenlenecek İstanbul Jazz Festivali'nin programından ilk isimler açıklandı. Küba cazının önemli isimlerinden Chucho Valdés, gitar ikilisi Hermanos Gutierrez ve dünyaca ünlü piyanist Max Richter, bu yıl festival kapsamında Türkiye'ye gelecek.
Dünyanın en yaşlı insanı olan, yüz on altı yaşındaki Japon Tomiko Itooka, kaldığı bakımevinde hayatını kaybetti. İspanya'da yaşayan, yüz on yedi yaşındaki Maria Branyas Morera'nın geçen yıl hayatını kaybetmesinin ardından, Itooka, dünyanın en yaşlı insanı unvanını devralmıştı. Bu unvan, artık yüz on altı yaşındaki Brezilyalı rahibe, Inah Canabarro Lucas'a ait. Kanada Başbakanı Trudeau, görevinden ve Liberal Parti'nin başkanlığından istifa etti. Parlamentonun yirmi dört Mart'a kadar askıya alınacağını söyleyen Trudeau, partisi yerine birini seçene kadar görevine devam edeceğini söyledi. Trudeau'nun onay oranının yüzde yirmi ikiye, Liberal Parti'nin seçmen desteğinin de yüzde on altıya gerilediği atmosferde, Ekim ayında yapılacak seçimin erkene çekilme ihtimali bulunuyor. A B D'nin seçilmiş başkanı Trump, Kanada hükümetini düzensiz göçmenler ve uyuşturucu ticareti nedeniyle tehdit etmiş, sınırın güvence altına alınmaması durumunda yüzde yirmi beş gümrük vergisi getireceğini söylemişti. Trudeau'dan vali diye bahseden Trump, Kanada'nın A B D'nin elli birinci eyaleti olmasını önermişti. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.